Merhabalar. on birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki bir tane fx vermiş. F üç x kare eksi iki x artı bir küçük eşittir. F dört x kare artı dört x artı altı. En geniş tanım aralığını sormuş. Ne yapacağımız düşünelim. Şimdi fonksiyon sürekli azalıyor, gördünüz mü? Demek ki oradan çıkacak arkadaşlar. Azalan fonksiyonların özelliklerini hatırlayalım. Sallıyorum. F iki, F üç arasında azalan fonksiyonlardaki özellik ne? F ikinin daha büyük olduğu yönünde bir bilgimiz var. Demek ki burası bundan ve eşitlik de koydukları için tam tersi olacak arkadaşlar. Yani o zaman şu yazacağım şey üç x kare eksi iki x artı bir büyük eşittir dört x kare artı dört x artı altı. Neden bunu yaptınız? Çünkü azalan fonksiyonlarda f iki f üçten daha büyük. Tamam. Mantığı bu. Anlaştık. Burası küçükse azalan fonksiyonlarda içerisi iki ise üçten daha büyük oluyor f iki f üçten. Tamam, bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonrası artık denklem çözümü. Şöyle yaptım. X kareyi bu tarafa attım. Burası x kare oldu. Bunu bu tarafa attım. Artı altı x ve biri de karşı yaptığım için o da ne oldu? Bakayım. Artı beş oldu. Sonrasında bir çarpanlara ayırma. Şurada sıfır var artık. X, x, x artı beşe artı bir. Demek ki köklerim eksi beşe eksi bir tablo yapıyorum. Artı ile başladım. Eksi artı. Şunlar dahil. Çünkü eşitlik var. Negatif bölge arıyorum. Sıfırdan küçük eşitler. Eksi beşte eksi bir aralığı yani Denizli mi? Of, nasıl şey yaptım hiç bakmıyorum da. Denizli mi dedim direkt. Hayır. Şurada açık yapmışlar. Bursa. Tamam. Bulduğunuz cevabı doğru işaretleyin arkadaşlar. Ben yanlış işaretliyordum. Evet. Diyor ki denklemin aritmetik ortalaması. Köklerin aritmetik ortalaması zaten eksi b bölü iki aslında tepe noktasını verir. O zaman kökler toplamını bulalım. sekiz k normalde eksi b bölü a'dan ama yarısını istediği için dört k bu aritmetik. Şimdi geometrik ortalamasını bulacağım arkadaşlar. Geometrik ortalaması da c bölü a'nın karekök içinde kalıyor. Kökler çarpımını bulacağım. Kökler çarpımı sizin de gördüğünüz gibi on artı altı k ama karekök içerisinde çünkü geometrik ortalama öyle bulunuyor. Bunlar birbirine eşitmiş. Eşitleyelim. dört k eşittir kök içinde on artı altı k. Ne yaparız böyle bir şey görünce arkadaşlar? Gideriz bunların karesini alırız. Karesini aldım. on altı k kare eşittir on artı altı k. Bu kurşun kalemle gözüküyor mu arkadaşlar? Vallahi Fatih abi arayacağım ya. Fatih abinin kalemleri ne kadar güzel. Onunki hemen gözüküyor. Neyse devam ediyorum.
Gözüküyordur inşallah. Şimdi ben bunu ne yapayım? Sayımı vereyim. Yok ya, çözelim. ikiye böl, ikiye böldüm. sekiz k kare eşittir beş artı üç k. Denklem haline getireyim. Şöyle yapayım. sekiz k kare eksi üç k. A, bunu bu tarafa attım. Bunu da eksi beş eşittir sıfır. Bunu nasıl çarpanlara ayırabilirim? sekiz k'ya k. Bunu da eksi bire artı beş diye ayırsam eksi sekiz k beş k topladığım zaman eksi üç k yapıyor. O zaman nasıl yazacağım arkadaşlar? Bununla bunu çarptıysam şuraya yazayım. sekiz k artı beş k eksi bir. Buradan eksi beş bölü sekiz. Buradan da bir geliyor. Zaten şıklarda bir varmış. Ötekinin de artılısı varmış ha. Yanlış buluruz belki diye. Tamamdır. Ama biz doğru bulduk. Çarpanlarına dikkat edecektik işte. Ne diyorsun bu soruda? Diyor ki ben diyor logaritma üç tabanında yediyim diyor. A B'de de ben buraya yazardım. Nasıl oldu dikdörtgen? Burası logaritma kök yedinin ikisi. Arkadaşlar ben bu sorularda şöyle bir şey yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Şimdi bu kök yedi ikiden kurtulmak istiyorsunuz ya siz. Diyorum ki kök yedinin karesini alayım. Logaritma yedi. ikinin de karesini alayım. Bakın yedinin dördü. Aynı şey çıkar arkadaşlar. Çünkü bu dört ikinin ikisi. Bu da yedi üzeri işte kök yedinin karesi aynı yere gelir. Siz bunun karesini alıyorsanız bununkinin de karesini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Biri, biri bir şey derse İlker Hoca öyle de dersiniz. Logaritma dört. Şimdi pembe alanı bulmak için bunları çarpacağım. Ne olur o zaman? Logaritma üç tabanda yedi çarpı logaritma yedi. Şunlar gidiyordu. Logaritma üçün dördü. Bu neymiş? E, pembe dikdörtgenin alanı. Şimdi şurası da logaritma dokuzun dördü. Ne yapacağız arkadaşlar burada şimdi biz? Eşkenar üçgen alan formülü bileceğiz. O da ne? A kare kök üç bölü dört. Burada da A yerine ne gelmiş? Logaritma dokuz tabanında dördün karesi çarpı kök üç bölü dört. Şimdi bunları yerine yazacağım. Şuraya dikkatli bakarsanız A B C'de logaritma üç tabanında dört demiştim. Bunun da karesi. Karesi nasıl yazılır arkadaşlar? Logaritma üç tabanında dört çarpı logaritma üç tabanında dört bölü. Bunun alanı da bu demiştim. Bu da logaritma dokuz tabanında dört, logaritma dokuz tabanında dört, kök üç bölü dört. Buraya kadar tamam mıyız? Sonrasında arkadaşlar şununla şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ben bunları şimdi bölüyorsam arkadaşlar şu aşağıdakini yukarı çıkarmak istiyorum. Bakın. Logaritma üç tabanında dört çarpı logaritma dört tabanında dokuz. Ne yaptım? Yukarı çıkınca bunlar yer değişti. E şimdi bu dörtler gidiyor. Ne kaldı elimde? Logaritma üçün dokuz. E bu da neydi zaten? Logaritma üç, üç, iki yani iki. Şöyle ikiymiş. Şöyle de iki arkadaşlar o zaman. Ne oldu? iki kere ikiden dört bölü kök üç bölü dört. Ters çevirdim çarptım. on altı bölü kök üç. Şıklarda bu yoktur. Kök üçte genişlettim. on altı kök üç bölü üç dedim. Ve yine Bursa işleri. Arka arkaya üç tane B geldi. Doğru mu bunlar ya?
Evet. Öğrencilikten kalma o şeyi yaşadım yine, stresi. Geçen gün arkadaşlar ben de bir farklı bir sınava hazırlanıyorum. Azıcık muhabbet edelim. Bir sınava hazırlanıyorum arkadaşlar öylesine. E, yurt dışında bir sınav. E, <laughs> deneme çözdüm. Denemede böyle full falan yaptım. Rahatladım falan ama ondan sonra böyle şeye baktım. E, bir sonraki şeyine geçtim artık deneme. Hani böyle tam egomun güzel olduğu zamanlar yani öyle söyleyeyim. İyi yaptım falan diyorum, fullledim. Ay dört tane beş tane arka arkaya A geldi. Bir triplere girdim. Sınav motivasyonum düştü gitti. Sonra baktım Allah'tan çok şey çıkmadı. Sıkıntılı çıkmadı yani. İnsan vallahi korku veriyor ya her şeyden. Bu da böyle bir anım diyorum ve diğer sayfaya geçiyorum. Hayır, diğer sayfayı bulmaya gidiyorum pardon. Evet. Bir hesap makinesi girilen işlemlerin tam sayı, o sayıyı ondalıklı sayı, bu sayının tam kısmı birlikte virgülden sonraki ilk basamağını görüntülemektedir. Ezgi bu hesap makinesine log yirmi dört giriyor, bir nokta üç çıkıyor. Log bir buçuk giriyor, sıfır virgül bir çıkıyor. Bunları girerse ne çıkar diyor. Ben bu log yirmi dördü parçalamaya giderim arkadaşlar. Log yirmi dört şöyle yazılır mı? Logaritma yirmi dört eşittir logaritma sekiz artı logaritma üç. Doğru mudur? Logaritma sekizi de ikinin kübü diye hayal edersem şöyle ikinin kübü üç başa düştü. üç tane logaritma iki artı logaritma üç eşittir bu bir nokta üç. Sonra diğerinde diyor ki log bir buçuk. Log bir buçuk nasıl yazılır? Logaritma on beş bölü on. on beş bölü on yazmaz da üç bölü iki. Bu nasıl yazılır? Bölüm olduğu için şuraya yazıvereyim bunu. Logaritma üç eksi logaritma iki, bu da sıfır bir. Tamam, yok etme falan yapacağız. Şunu eksiyle çarptım. Sen artı oldun. Sen eksi oldun. Devam ediyorum. Şunlar gitti. dört tane logaritma iki. Şurada eksi var. bir virgül iki ise demek ki logaritma iki sıfır virgül üç. Logaritma iki sıfır virgül iki ise arkadaşlar sıfır virgül üç ise o zaman şuraya koyarım. Doğru değil mi? Ya da ben şuradan gireyim, kafam karışmasın. sıfır virgül üç ise buraya koydum. sıfır virgül dokuz. O zaman bu da ne yapar? Logaritma üç sıfır virgül dört. Tamamdır. Sonra da bakalım hakikaten doğru olduğumu bir bakayım da ona da. Evet, bir çıkarınca o oluyor. Tamam, bir sıkıntı yok. Doğru yaptım. Şimdi log iki ile log üçü bulduysam artık bu soru biter muhtemelen. Şunu yerine yazacağım. Hesap makinesi bunu yazıyor. Sonra da ekranda hangisi görecek diyor. Bunların hepsi logaritma mı? Evet. Yazayım bakayım. Logaritma. A gördüğüm yere logaritma sıfır virgül seksen sekiz artı logaritma iki yüz elli iki eksi logaritma yirmi bir eksi logaritma bir virgül doksan sekiz.
Tamam. Bunları yazdım. Şimdi ben birazcık bunlarla oynayayım. Şurası logaritma. Şurası logaritma. on tabanı da bilerek şöyle yazalım. Bunlar artıysa ben bunları yukarı yazarım. sıfır seksen sekiz. sıfır seksen sekiz çarpı iki yüz elli iki. Eksileri aşağı yazarım. yirmi bir ile bir doksan sekiz. Tamam. Bunu bulacağız arkadaşlar aslında biz. Şimdi sıfır seksen sekiz bir doksan sekiz. Bunu bir kez daha şöyle göreceğim şekilde yazayım. Daha rahat göreceğim şekilde. seksen sekiz, iki yüz elli, yirmi bir, yüz doksan sekiz yazdım. Hala bu logaritmalar var ama. Şu, şunlardan iki sıfır attım ki sadeleştireyim diye. Çünkü bunlar bölünüyor. sekize böldüm. on bir. sekize bölünüyor mu peki bu? yüz seksen bölünüyor. Yok, bölünmüyor. sekize bölünmüyor. on bire mi bölünüyor? on bire böleyim. sekiz. on bire bölsem on olsa yüz seksen. Demek ki yüz doksan on bir bu. Sonrasında bir tane daha sadeleştirme olması lazım. iki yüz elli iki. Bu on bire bölünür mü arkadaşlar? iki yüz yirmi olur. iki kurtarmadı. yirmi bire bölünür mü? Ben bunu kenarda bölüp geleyim. Kenarda bölecek bir şey yok. Komple işlem hatası oluyor. Bu seksen sekizi ben burada bunu ikisini de on bire bölecekken bir şeyler yapmışım. Şurasını görmeyin. Baştan yazayım çünkü kafam karışacak. Büyüdü sayılar. seksen sekiz, iki yüz elli iki, yirmi bir, yüz doksan sekiz. Baştan. Ben dedim ki bunu on bire böldüm sekiz. Bunu on bire böldüm on sekiz yazacağım on bire. Ondan kafam karışmış. Tamam. iki yüz elli iki yirmi bire tam bölünüyor zaten. on olsa iki yüz on, kırk iki daha geri on iki. Tamam, şimdi oldu. Sayılar değişti. sekiz, on iki, on sekiz. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç, on altı bölü üç. Yani benim aradığım şey şuymuş. Logaritma içinde logaritma on tabanda on altı bölü üç nasıl yazılır? Logaritma içerisinde logaritma on altı eksi logaritma üç. Okey miyiz buraya kadar? Sonrasında şu logaritma on altı gördüğüm yere dört çarpı logaritma iki yazarım çünkü bu iki üzeri dörttü. Bunu biliyorum zaten. sıfır iki yerine yazdım. sıfır iki neydi? sıfır üçtü. Logaritma iki. Eksi dört tane sıfır üç. Bir tane sıfır dört çıkaracağım. dört kere sıfır üç bir nokta iki sıfır dört gitti. sıfır sekiz ama cevap bu değil. Hala bir tane logaritmanın içindeyiz. Şuraya yazacağım artık onu. Logaritma on tabanında sıfır sekiz. Bu nasıl yazılır arkadaşlar? Logaritma on tabanında sekiz bölü on. Bu nasıl yazılır arkadaşlar? Logaritma on tabanında sekiz bölü olduğu için eksi koydum. Logaritma onun onu. Bu zaten bir. Bu da logaritma on tabandakinin üç katı. Yani sıfır üçün üç katı. Bu da sıfır dokuz. sıfır dokuz eksi bir de sıfır bir ama eksili diyorum ve işlem sorusuydu arkadaşlar. Uzun uzun işlem yaptım diyorum. on beşlerde. Evet. Kaydı. Aritmetik diziymiş arkadaşlar. O zaman açılım yapacağız. A dört nasıl açılır?
A bir artı üç D eksi A iki nasıl açılır? A bir artı D eşittir dört. A altı mı yazıyordu? Evet. O da A bir artı beş D artı A bir artı dört D eşittir on altı. Şunlar gidiyor. Buradan iki D dört. Ortak fark iki çıktı değerli arkadaşlarım. Yerine koyacağım şimdi şurada. Bu da iki tane A bir artı dokuz D yaptığı için iki koyarsam on sekiz eşittir on altı. iki A bir eksi iki. A bir de eksi bir çıktı. A yedi nasıl bulunur? A bir artı altı D'dir. Eksi bir artı on ikiden bunun cevabı da on bir çıkacak arkadaşlar. Bir bakteri kültürü, bakteri sayısı her gün R katına çıkacak. O zaman arkadaşlar bu bir aritmetik değil, geometrik dizi. Çünkü R, R, R gidiyor. Tamam. Şimdi dikkatli bakınca zaten bu bunun R katı, bu bunun R katı. Direkt R'yi buluruz ama açalım hadi biz kendimiz. A dördü açtım. Ya da şöyle açayım mı? A dört nasıl yazılır? A üç çarpı R diye yazılabilir mi arkadaşlar? Yazılır. Artı A yedi nasıl yazılır? A altı çarpı R. Bu da iki bin sekiz yüz seksen. R parantezini aldım. A üç artı A altı iki bin sekiz yüz seksen. Şurası bin dört yüz kırk. E böldüm ben bunu. R'si iki. R'si iki ise ama yine açacakmışım. İlk günü bunu soruyorlar. Nasıl olsa açacakmışım. Açayım o zaman. R gördüğüm yere iki yazarsam şurada şunu açacağım. Şu daha mı küçük? Evet. A bir çarpı R kare artı A bir çarpı R üzeri beş bin dört yüz kırk. R gördüğüm yere iki yazıyorum. dört tane A bir, ikinin beşinci kuvveti otuz iki, otuz iki tane A bir, yani aslında otuz altı A bir bin dört yüz kırk. yüz kırk dört otuz altı böldüm dört. Bir de yanında sıfır var. A bir kırk. İlk bakteri, ilk gün atılan bakteri sayısı kırkmış arkadaşlar. Evet, bir parabol sorusu. Şuraya dikkat arkadaşlar. R çarpı K sıfırdan büyük, yani bunlar ikisi de ya artı ya eksi ama toplamları negatifse o zaman R de K da kesinlikle negatif. Başka çareleri yok. Çünkü toplayınca da negatif, çarpınca da pozitif yapmış. R K negatifmiş. Tamam. O zaman hangisi olabilir diyor. Elenen varmış. Şurası negatif, şurası negatif. Şu pozitif tarafta gördünüz mü C? C'yi eledim. Şu da pozitif tarafta eledim. Tamam, sen dur. Sonrasında şu ne demek arkadaşlar, ona bakalım. sıfır karşıya attım. B kare eksi dört A C. Bunu bu tarafa attım. B kare eksi dört A C. Ama işaret şöyle. Aman ha. İşaret yanlış görmüşüm. Şunu şuraya attım. Sıfırdan küçük. Arkadaşlar bu delta demek. Delta sıfırdan küçükse neydi? X eksene dokunamazdı. Tamam, bu dokunmamış. Bu dokunmuş, eledim. Tamam. Şimdi başka ne kaldı arkadaşlar geriye? Bunların arasında ne fark var bir bakalım.
Şöyle bir bakıyorum. Heh, şuradan gideceğim. B kare eksi dört A C diyeyim. Şimdi ben bunun negatif olduğunu biliyorsam şöyle bir şey. dört A C büyüktür B kare. Bu zaten her zaman pozitif bir şey. Doğru mu? Ya da en kötü sıfır bu. Yani o zaman burası kesin pozitif. O zaman A çarpı C pozitif çıkacak. Yani kollarla y eksenini kestiği yer aynı olacak arkadaşlar. Bakalım A çarpı C sıfırdan büyük. Peki bu neden kabul edilmemiş? Bu böyle kollarını götürdüğü zaman A'sı da C'si de pozitif çıkmaz mı? Şu banko tamam. Kollar aşağı. Bu tamam. Ama diğeri neden olmuyor? Şimdi onu düşüneceğim. Edirne seçeneği neden olmuyor? Onu bir düşünelim birlikte. Ya bunun K'sı pozitif ya. Şurası bakın. Tamam, R negatif de K'sı pozitif. Bu zaten elenmiş. Ben elemeyi unutmuşum. Ben de diyorum niye Edirne'yi eledim. Tamam. Aydın cevabı. Sıkıntı yok. R'si K'sı aynı anda negatif değil bunun, gördünüz mü? Ben negatif istiyordum. Olmamış. Tamamdır. Devam ediyoruz. Evet. Ne diyor öncelikle? Baş katsayısı eksi bir bölü üç. Tepe noktası buraya R dedim. R'ye üç. Tepe noktası bilinen parabol denklemi yazmaya gidiyorum. Y eşittir eksi bir bölü üç. X eksi R'nin karesi artı üç. Hangi noktadan geçiyor? Şu noktadan. sıfır verince eksi on altı bölü üç çıkmış. sıfır veriyorum. Eksi on altı bölü üç eşittir eksi bir bölü üç çarpı sıfır verdiğim için R kare artı üç. Burada en çok yapılan hata şunları şöyle sadeleştirivermek. Aman dikkat edin. Önce üçten kurtulun. üçü karşıya atıyorum. Eksi on altı bölü üç eksi dokuz bölü üç diye atayım. Eksi bir bölü üç R kare. Eksi yirmi beş bölü üç eksi bir bölü üç R kare. Eksiler artı oldu. üçler gitti. R kare yirmi beş. Buradan da R'nin beş olduğunu buldum arkadaşlar. R beş ise şuraya yazabilirim. Şurası beş. Neyi soruyor bunlar? He, şeyleri bulalım. Şu kestiği yerleri mi bulacağız? Evet. Bu kestiği yerleri. Şimdi biz buranın R'sinin beş olduğunu bulduk. Tamam. Bunu açacağız. X ekseni nerelerde kesiyor? Onu da şöyle buluruz. Bir daha yazayım. Y, evet. Y eşittir eksi bir bölü üç x eksi beşin karesi artı üç. Artı üç karşıya yolladım. Eksi üç eşittir eksi bir bölü üç x eksi beşin karesi. Eksileri artı yaptım. üçü karşıya attım. üç kere üç dokuz yaptı. dokuz eşittir x eksi beşin karesi. E buradan kimin karesi dokuzdur? üçün. Demek ki x'ler ya sekiz ya da iki olacak. Zaten iki ve sekiz lazımdı bana. Şurası iki, sekiz. O zaman şu çizdiğim yer ikiden sekize ise altı. Şu yüksekliği de ne bulduk arkadaşlar? üç. altı kere üç on sekiz bölü ikiden dokuz cevabını bulduk arkadaşlar. Diğer sayfa neredesin?
Yukarıdaki şekilde A B C şehirleri arasında yollar var arkadaşlar. A'dan B'ye üç, B'den C'ye dört, C'den A'ya iki yol var. A şehrinde yaşayan Ahmet işlerini halletmek için B şehrine gidip dönecek. Bunun için A'dan B'ye direkt gidebiliyor veya C şehrinin üzerinden gidebiliyor. Halledip geldikten sonra B'den A'ya direkt ya da C şehri üzerinden dönebiliyor. A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidebilir. O zaman diyelim ki dört ihtimal var. Önce A'dan B'ye gitsin. Dönüşte de B'den A'ya gitsin. Tertemiz. En mantıklısı bu zaten. Yol uzatmaz. A'dan B'ye kaç yol var? üç. B'den A'ya üç. üç kere üç dokuz. Bu bir cepte. Sonra birazcık şöyle yapabilir. A'dan B'ye gider. Sonra dönüşte C'ye uğrayayım ya ben der. O zaman B'den C'ye, C'den A'ya gelir. A'dan B'ye üç var demiştim. Çarpı. B'den C'ye dört var. C'den A'ya iki var. Çarptım. yirmi dört. Yani sonrasında şöyle yapabilir. Hadi der ben A'dan C'ye gideyim. Oradan B'ye gideyim. Dönüşte de B'den C'ye gideyim. C'den de A'ya gideyim. Yani gezeyim der yani. Tamam. E bunun ihtimalde A'dan C'ye arkadaşlar kaçtı? iki. B'den C'ye dört. B'den C'ye yine dört. A'dan C'ye yine iki. sekiz kere sekizden altmış dört. Ya da son ihtimal önce A'dan C'ye uğrar sonra B'ye gider. Dönüşte hiçbir yere uğramadan B'den A'ya gelir. Tamam. A'dan C'ye neydi? iki. C'den B'ye neydi? dört. B'den A'ya da üç çarparsam yirmi dört. Şimdi bunları ne yapacağım? Toplayacağım. altmış dört, kırk sekiz yazacağım arkadaşlar. Biraz geç oldu saat. dokuz, dört, sekiz, on iki, bir. Elde var iki, yüz yirmi bir. Tamamdır. Evet, çocukluğumuzun oyununun sorusunu sormuşlar. Bir bilgisayar oyununda karakteri, e, şu işte adını söylemek istemiyorum şu an. Boru içinde ilerlerken önüne çıkan tüm bilyeleri yer. Mavi görünce artı üç, pembe görünce eksi iki alıyor. Bu oyunu oynayan Osman'ın karakterin önüne çıkan yolları yönlendirmesi eşittir. sıfır puanı bulunan Osman A noktasında karar, karakteri B C D noktadan birinden geçerek geçecek şekilde yönlendiriyor. Artı beş olma ihtimali nedir? Evet. Ay ay. YouTube'un telif olayını bilmediğim için adını söylemedim ama herhalde söylediğimde bir şey çıkmayacaktı. Niye öyle şey yaptım, yaşlılar gibi evham yaptım bilmiyorum. Neyse. Böyle şeyler yaşıyorum arkadaşlar iş dünyamda. Sizlere de söyledim şimdi. Şimdi mavi bilye artı üç, o zaman üç tane üç görüyorum. dokuz. iki tane pembe görüyorum. Eksi dört. Demek ki B'den çıkınca beş. Peki buraya nasıl gidebiliriz? Dikkat. Yola çıktı turuncu arkadaşımız. Ya buraya ya buraya gidecek, bir bölü iki ihtimal var. Çarpı geldi geldi. beşe gitmek istiyor. Karşısında üç tane ihtimal var. Demek ki bir bölü üç, yani B'den çıkma ihtimali bir bölü altı. Şuna bakayım, burası dokuz, şurası dört. Şunlar yok, götürmüyor. dokuz, şu altı, yanlış yapmışım. Sonra şu üç, şunlar bir, Şöyle yapacağım. Şu iki, şunlar eksi sekiz, şu eksi eksilere dikkat etmek lazım. Şöyle üç, altı, dokuz, on beş, on beş işlem yaptım ya. iki, on, tamam. D'den çıkarsa oluyor ama şu yoldan gelirse oluyor. Şu neden olmuyor? Şurası iki, üç, iki, dört, altı, dokuz eksi altı, B, C eksi üç. Buraya gitmeye gerek yok. Şuna bakacağım, işlem hatası olmasın. dokuz, altı da on beş, iki buraya gidiyor, on üç, üç buradan geliyor, on altı, sekiz gidiyor. Burası sekiz. sekiz de olmayacak şu. Yani şu yolu kullanacağız bir de. Tamam. E buraya geldim, yine bir bölü iki ihtimal var. Sonra zaten geldiği gibi çık. Yani şuradan şuraya indin mi geliyor. bir bölü iki ihtimal de oradan var. Yani bir bölü altı B için D'nin şu alttan giden, üstten değil şu alttan giden bir bölü iki ihtimalle de oluyormuş. Bunları toplayacağım. bir bölü altı, bir bölü iki. Şunu üç bölü altı verdim. dört bölü altı şıklarda iki bölü üç olarak vardır diyorum ve yirmi birinci soruda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.